Şimdi e, sizin yakın dönemde siyasi isimlerle ilgili bir takım açıklamalarınız da oldu. Geçen yıl Haber Global kanalında özellikle muhalefet parti liderlerini hani hangisini ne kadar e, seviyorsunuz diye bir soru sorulmuştu. Sıralamanız istendi onlara karşı beslediğiniz muhabbetin.
Değişti o fikrim.
E, belki o güncel e, sıralamayı da değiştirirsiniz e, bu sorunun cevabında.
Hı?
Sıraya soksam Meral Hanım e, birinci gelir, Mansur Yavaş ikinci gelir, Kemal Bey üç, Ekrem Bey dört, Ali Bey beşinci gelir, Ahmet Davutoğlu altıncı gelir, Selahattin Demirtaş e, yedinci gelir ama birinci Meral abla gelir e, demişsiniz. Tabii sizin siyasi parti liderleriyle e, tanışıklığınız olduğu da zaman zaman e, bilinir bazılarıyla. Sayın Meral Akşener'e abla diyecek kadar yakınlığınızın sebebini çok merak ediyoruz. Soru gelsin. Meral Akşener, Serdar Ortaç'ın kalbine nasıl taht kurdu?
Hiç görmedim Meral Akşener'i. Ben samimiyetimden abla diyorum. Yoksa hiçbir tanışıklığım yok. Duruşu iyiydi. Başkanken mecliste çok güçlü bir kadındı. E bir de Tansu Hanım'dan sonra bir kadın olabilir diye düşündüm. Yani kürtaj meselesinde kadınların bana kızmasından buraya gelip aslında ben bir kadının yönetmesini çok isterdim ülkeyi. Ancak şimdiki sıralama böyle değil. Aslında şu an sıralamam da kalmadı. Yani bunların o sıraya soktuklarımın hiçbiri e, bu krizlerden böyle çıkamazlar. Şu hele şu an içinde bulunduğumuz millet doğalgaza takmış, pahalılığa takmış. E, asgari ücret dört bin iki yüz liraya çıkıyorsa, yani yüzde yetmiş beş artmış. Tabii ki sana yağın fiyatı da yüzde yetmiş beş artacak ki aldığım paranın orası gitsin diye. Ne dedim sana? Para kölelik sistemidir. Ee, bir yeri arttırıyorsan ürünleri de arttıracaksın. Senin cebine giren değişmeyecek. Maalesef hepimizin cebine giren aynı kalacak. İstediğin kadar arttır.
Siz bugün asgari ücretle geçinebilir misiniz?
Asla. Ben hele asgari ücret hiç geçinemem. Benim aylık giderim iki yüz bin lira. Sadece giderim. Yaşantımı küçültsem bile, küçük bir apartman dairesine geçsem bile geçinemem. O yüzden ben ama bunun hükümetin yaptığı bir şey olduğunu söylemeden önce, e, hükümetin yaptığı bu kadar şeyden sonra bunu da dengeleyememiş olabilir derim. Ayrıca o listeye soktuğum hiçbir e, yönetim bunu yüzde yüz beceremez ki. Al işte ne, al işte söylüyorum, Ukrayna Başkanı kırk yaşında mı adam?
Artı otuz.
Bir hırsı yüzünden mahvetti şehri, ülkesini. Halbuki uzlaşabilirdi. İlla git Rusya'ya katıl demiyoruz ki ona. NATO'ya girme. Tamam, Rusya'yı kov ama NATO'yu da kov. Adam diyor ki sınırıma yaklaşma.
Artı otuz.
Sınırıma yaklaşma diyor. Yani uzun lafın kısası, Meral Hanım'ı hiç tanımıyorum. Oradaki listedekilerden çok azını tanıyorum. Ama bugün neyse on sene önce dediğim aynı şey. AK Parti, Tayyip Erdoğan. Bence temkinli, bak gene temkinli konuşmaya başlıyorum. Ya niye özgür konuşamıyoruz ya? Ya neden ben şu an e, içimde bir e, makinayla durduruyorum kendimi?
Artı otuz saniye veriyorum ben aslında. Burası da çok özgür bir platform bu arada.
Hayır. Sen sen özgürsün ama bundan sonra yiyeceğim linçleri düşünüyorum.
Farkındaysanız ben özgürce her şeyi soruyorum.
Tayyip Erdoğan en iyi yönetimi kurdu ve hatalarıyla, sevaplarıyla devam ediyor ve etsin. O kadar.